Büyük dönüşüm toplantımız için buralara teşrif ettiniz, şeref verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Büyük dönüşüm başlatıyoruz. Elbette ki en önemli şey burada planlama. Şehrimizin mevcut yapısını öncelikle rehabilite edeceğiz. Şimdiye kadar özel sektör marifetiyle binlerce konutun şu an yükselmiş olması gerekiyordu değerli dostlar. Ama maalesef bu gecikmiş bir şey. Ama biz bunu ilçe belediye başkan adaylarımızla görüşüyoruz. İnşallah şu anda onun da hazırlıklarını yapıyoruz. Ve Malatya'mıza bir öğretmen evi kazandıracağız. Çünkü öğretmen evimiz yıkıldı. Öğretmenlerimizin de temel ihtiyaçlarından birisi. Evet. Bu da çarşımızla ilgili bir görsel. Ben daha düne kadar ilk geldiğimde otuz tane rezerv alanımız var dedim. Birkaç gün önce otuz beş rezerv alanımız oldu dedim. otuz beşe çıkardık. Az önce Çevre Şehircilik İl Müdürü arkadaşımla görüştüm. Şu anda kırk iki adet rezerv alanımız var. Yani bu rezerv alanlarını gittikçe yaygınlaştırıyoruz, sayısını arttırıyoruz ve ayrıca rezerv alanlarının da alanlarını genişletiyoruz. TOKİ'de elli dokuz tane proje, kentsel dönüşüm projesi yürütüyorduk. Ve kentsel dönüşüm projelerinin aslında kendi bünyesi içerisinde, kendi finansmanını kendi döngüsü içerisinde tamamlaması, tamamlaması lazım. Ama çok zor bir şey. Kentsel dönüşüm dediğinizde iki kelimeden oluşuyor. Çok kısa söylenmesi ama uygulaması gerçekten zor. Biz bu zorluğu da biliyoruz ama bu zorluğun üstesinden de geleceğiz. Çünkü bunun devlet finanse etmezse bu, bu şekilde yapılması imkansız. Yeşilyurt Belediyesi orada planlama çalışmaları var. Yeşilyurt'tan İkizce istikametine bir yol var, imar yolu var. Oralar inşallah bir planlama tamamlanınca o imar yolu açılacak. Bu viyadük de o zaman viyadüğü de yapmış olacağız. Değerli kardeşlerim, bu projeye iyi bakın. Şimdi Malatya'mızda otuz binin üzerinde, on binlerce otuz bin üzerinde konteyner var. Bu konteynerları geri dönüşüm olarak kullanacağız. Dünyada bunun örnekleri var. Şurada şematik bir resmi var. Epey bir projeden bahsediyoruz. Bu projelerdeki yapım maliyetlerini azaltmada en önemli etken bu konteynerlarımız olacak ve bu konteynerları çok iyi değerlendireceğiz. Bakın işte vadiler, birazdan bazı projeler göstereceğim size. Burada vadiler, kanyonlar, turistik alanlarda konaklama. Beydağımızda o yeşil alan üzerinde, o güzel mekanda, o güzel güzel bir seyir terası. Bu seyir terasına da Malatya'mızdan, şehir merkezinden teleferikle çıkacak bir proje düşünüyoruz. İnşallah bunu da gerçekleştireceğiz. Mobil araçlarımız olacak. İçerisinde doktorlarımız, diş hekimlerimiz, teknisyenlerimiz olacak ve hizmeti vatandaşın ayağına götüreceğiz. Bundan bir tane değil, birkaç tane, hatta ilçelere de gidecek. Kırsaldaki ilçelere de gidecek Allah'ın izniyle.